İnsan arar. Bazen bulur, bazen buldum zanneder, bazen buldum zannetmişken bir imtihanla kaybediverir. Aradığını bazen bir çift gözün derununda bulur, bazen kaybeder kendisini insan bir çift göz bebeğinin ta içinde. Genç adam da ararmış, aşkı ararmış. O kitaplarda okuduğu, filmlerde seyrettiği, hayalini kurduğu, rüyalarda gördüğü aşkı aramış yıllar boyu. Bir gün bir kütüphaneden bir kitap almış, oturmuş, sabaha kadar okumuş, yutmuş o kitabı ezberlemiş, bazen sayfaları birbiri ardınca çevirmiş, tekrar okumuş, tekrar okumuş ve o kitaptaki aşka vurulmuş genç adam. Sonra kitabı kapatmış sabaha karşı, düşünmeye başlamış. Acaba böyle aşklar gerçekten var mıdır? Böyle bir aşık, böyle bir maşuk, böyle bir çift göz gerçekte de var mıdır? Kitabın kapağını kaldırıp bakmış ki kendinden önce okuyanların isimleri var. Bir tane bayan ismi, acaba demiş. Bir ömür beklediğim, aradığım acaba o olabilir mi? O da bu kitabı okurken filan sayfada benim düşündüğümü düşünmüş müdür? Falanca sayfayı okurken böyle bir tebessüm etmiş midir? Falan yerde gözlerinden yaşlar süzülmüş müdür bir bir hayaller kurmaya başlamış. Sabah olduğunda genç adam aradığım sevgiliyi buldum demiş. O kadın benim bir ömür aradığımdan başkası değil. Göreceğim onun gözlerini, onun gözlerinin kapısından gireceğim yüreğine. Sabah olunca o isimdeki herkese birer tane mektup yazmış. Adresleri bulmuş fihristen, göndermiş mektupları ve beklemeye başlamış. 1, 2, 3, 4, 5, günler günleri kovalamış, haber yok. Bir sabah eve geldiğinde posta kutusu, kalbi güm güm atmaya başlamış, çıkartmış. O, ondan bir mektup. Hemen alelacele merdivenleri koşarak çıkmış, bir taraftan zarfı açmış okumuş, cevap. Genç adam, sizi tanımıyorum, bir kez bile görmedim yüzünüzü, zaten görmem de gerekmez. Bir tek gördüğünü sevmez gözler ama itiraf edeyim, yazdıklarınıza vuruldum.
Siz de benim hoşuma gittiniz. Genç adam hemen bir cevap karalamış oracıkta. Cevabını beklemeye koyulmuş. 2-3 gün hani beklerken de zaman geçmez. Koşmuş gelmiş, bakmış posta kutusunda bir mektup. Hemen bir cevap, bir mektup, bir cevap. 5 yıl boyunca karşılıklı mektuplaşmışlar. Birbirlerinin ne yüzünü ne de gözünü görmemişler bu zaman diliminde. Delikanlı dayanamamış artık, yakmış hasret yüreğini, bir mektup yazmış. Hanımefendi, sizi görmek istiyorum. Yüzünü görmeden özüne vurulduğum kadını merak ediyorum. Ne olur buluşalım. Cevap gelmiş. Hay hay, filan gün falan sahil kasabasında falan yerde bekliyorum. Beni tanımanız için yakamda da kırmızı bir gül olacak. Zaman geçmek bilmemiş, genç adam şiirler okumuş, türküler söylemiş. Nihayet o sabah geldiğinde 2 saat evvelden belki koşturup o sahil kasabasına gelmiş, beklemeye başlamış. Martıların sesi bir başka, dalgalar bir başka vurmakta sahile. Simitçi çocuk bile o gün bir başka güzel, yüreği alt üst pır pır. Vakit yaklaştıkça yerinde duramaz olmuş, karşıdan gelenlere acaba o mu? Belki de budur. Hepsinin yakasına bakıyor. Yok, o değildir, o değildir. En son bakmış ki karşıdan birisi geliyor. Muhteşem bir endam, saçlar bellere kadar dökülmüş, bakışlar alıp insanı asırlar ötesine, kıtalar ötesine götürecek kadar güzel ve o kadar tatlı bir tebessümle genç adama doğru yürüyerek geliyor ki, işte demiş, işte biliyordum, o, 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 biliyorum. Ona doğru yürümeye başlamış, yaklaşmış, tam karşı karşıya gelmişler, göz göze bakmışlar. Genç kız bir tebessüm edip delikanlının önünden sıyrılıp geçmiş ki arkada 50'li yaşlarda kalın camlı gözlükleri olan, yüzü çiçek bozuğu, 80 kilo kadar, 1.50 boylarında, yakasında kırmızı bir gül olan bir kadın. Dönüp bakmış giden kıza, gel der gibi bakmakta o güzellik. Diğerinin gözlerine bakmış, yalvararak bakıyor. Hayır demiş. Ben bir anda vurulduğuma değil, yüzünü görmeden özüne vurulduğum kadına gideceğim. İhtiyar kadının önüne gelmiş, durmuş, elini uzatmış. Merhaba demiş. Ben filanca. Kadın tebessüm etmiş. Delikanlı, sizi tanımıyorum ama şu karşı kaldırımdaki kız var ya, sizi görünce gözleri ışıl ışıl oldu. Yakasındaki gülü çıkartıp benim yakama taktı ve dedi ki, şşş teyze, imtihan, imtihan, imtihan.
Delikanlı dönüp bakmış ki genç kız kollarını açıp kendisine doğru gelmekte. Bazen yıllar sürer bir gözün kapısından içeri girmek, bazen bir an. Ve o imtihanı verenler o kapıdan içeri girip o gönülde bir ömür misafir olurlar. Gözler ki aşk kapısının tokmağıdır. Gözler ki aşkın kapısıdır girmesini bilen.